İlyas ne yapıyorsun oğlum?
Ee, Fazıl Bey ben arabamı siliyordum. Ha bir de Fazıl Bey, bundan sonra arabayı sabahları şu aşağı çekeceğim. Burası çok güneş alıyor.
İyi oğlum.
Lan Allah'tan bu arabayı kendi paranla almadın ha. Bir de kendi paranla alaydın. Akşamları yatağınızın yanına park edeceydiniz herhalde.
Ay evet İlyas ya. Abartmıyor musun biraz?
Hayatım niye öyle söylüyorsun ya? İnsanın malının kıymetini bilmesi suç mu, ayıp mı, günah mı? Ben arabamızın rengi solmasın, çizilmesin istiyorum.
Ah canım ya. O zaman senin birazdan olacaklara kalbin dayanmayacak.
He Safo. Koş da anamın dil altaplarından getir ya. Birazdan lazım olacak İlyas'a.
Niye ya? Ne olacak ki birazdan?
Arabana imzamı atacağım İlyas.
Ef- efendim?
Hasibe senin arabanı çizmek istiyor İlyas.
Ne? Fazıl Bey siz ne diyorsunuz ya? Hayatta izin vermem ben böyle bir şeye.
Helal kız helal.
Vereceksin İlyas, vereceksin. Hasibe'ye söz verdim. Sonra bir güzel boyatırız, eskisi gibi olur. Hiç merak etme sen. Hasibe Hanım. Buyur.
Mersi dünürüm.
Hayır, hayır olmaz. Fazıl Bey.
Tamam kes kes.
Hasibe teyze.
Tamam. Tamam bırak çizsin kadıncağız bırak.
Ya babacığım illa bir araba çizilecekse senin arabanı çizsinler.
Lan çizmek istiyorsa helal hoş olsun Allah Allah.
Ee, seninki kadar tatlı olmaz İlyas.
Hasibe teyze yapma. Yapma kurban olayım, kıyma arabama.
Şşt. Aa bak sesi dine. Bak hele.
Yapma! Yapma! Yapma kurban olayım yapma! Yapma çizme arabamı yapma! Bırak! Bırak!
Ay ne kadar zevkliymiş dünürüm, bayıldım valla. Siz de bir cırt yapmak ister miydiniz acaba?
Yok Hasibe, sağ ol.
Ha, e, o zaman izniniz olursa hazır başlamış gene o bir tarafı da çızıktırabilir miyim?
Çiz kız çiz. Hadi o da benden olsun hadi çiz.
Sağ olasın Cemal.
Hasibe teyzem kurban olayım kıyma arabama.
Tamam hadi. Tamam.
Bak istiyorsan benim canımı al ama arabama kıyma. Kurban olayım Hasibe teyzem yapma ya yapma!
İlyas! Sus. Ses etme. Dine.
Yapma! Yapma! Kurban olayım yapma kıyma arabama! Dayanamıyorum bırak! Bırak beni! Bırak!